Naciye! Sabahtan beri hiç suladınız mı bu hayvanı?
Nasıl sulayacağız Hicabi? Kapıyı git diyorsun, anahtarı cebine koyuyorsun gidiyorsun. Nasıl sulayacağız?
Anca car car konuşun siz. Bu hayvan orada aç mı susuz mu hiç düşünme.
Ulan başlatacaksın şimdi atından da yeminden de. Getiriyorum bir kucak ot. Günah sokacaksın beni.
Allah sene ni çene vermiş Naciye. Hiç altta kalma oğlum o. Hiç altta kalma.
Sus gari tamam.
Kapat şu suyu, kapat.
At. At nerede lan?
Ulan el alemin atına bakacağız diye şu çileye bak. At nerede Hicabi? At nerede? Atı çağırmışlar jandarmalar haber vermişler.
Sus, sus, sus. Biri duyacak şimdi. Karıştırma jandarmayı mandarmayı. Ben atı geri verdim. Tüccar Sami atı geri verdim. Gömek istemiyorum. O nalet herifin atını da yüzüğünü de gari. Gömek istemiyorum.
Ulan madem geri verdin atı, niye sabahtan beri kıyameti koparıyordun yemeğiydi suyuydu diye?
Ben bakayım dedim. Emanet ettiğim bir şeyi kabızlayabilecek mi, kabızlayamayacak mı diye. Test ettim ben seni Naciye. Ama sen sınıfta kaldın Naciye. Demek ki hayvanı sana teslim etsek acından öldüreceksin yani.
Vallahi senin bir sağlam zopaya ihtiyacın vardı. Dövenin yok senin dövenin. Ah eli başa bir garı denk geleydin de seni bir güzel hiza sokardı. Ama sen yat kalk bana dua et. Çek şuradan.
Eskiciyim, hurdacıyım, güzel sevdiğim. Öf ulan öf. Dana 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 dana. Eskiciyim, hurdacıyım, güzel sevdiğim. Aha. Teyze husoba borla, hurda sağlam mı ben bununla? Benim çok borcum var da bir takım mahcubiyetler içerisindeyimdi ben.
Seni bir zopu çekersem görürsün. Benim borla göz kalktın da mı geldin? Hadi bas oradan, hadi git.
Niye kızıyorsun sen Fadime teyze be? Ben sana bir takım borçlarım var diyorum. Paraya ihtiyacım var diyorum sana. Arkadaşlarıma karşı mahcubiyet içerisindeyim diyorum sana.
Benim borla güvendin de mi geldin? Borcu varmış. Hadi bas git oradan. Siz babanız dövmemiş. Hadi yürü. Yürü bas. Benim işim gücüm var. Bas.
Ne biliyorsun sen? Belki babam beni beş vakit dövüp duru. Ne biliyorsun sen?
Hicabi abi.
Hicabi abi ya. Hicabi abi. Oyuna getirip karakola yolladığınız Hicabi abi.
Ne oyunu Hicabi abi? Neden bahsediyorsun sen?
At nerede lan?
Hangi at? Ne atı ha? Ben bilmiyorum ki Hicabi abi. Hangi at o?
Beni bilmiyormuş numarası yapma. Yok Sadıç da beni dövdüler de. Yok altınları beraber bölüşem de. Yok altınlar turşulukta da. At nerede lan?
Doğrudun Hicabi emmi. Vallahi doğrudun. Bozuştuk biz onlarla, küsüştük. İlişkimi de kesiştim vallahi billahi. Yalnız o lanet olasıca adamlar bizden evvela davranmışlar da gitmişler hem altınla almışlar hem de jandarmalar ispiyon gitmişler bize. Ben de sirenler duyunca, ışıklar görünce böyle bir korkuya kapıldım. Kaçtım buradan emme, sonunda çok büyük pişmanlık çekiyorum emme. Ben nasıl olur da Hicabi abi orada ateşin ortasında bırakırım diyerekten uykulağım kaçıyor vallahi.
Ulan ne numaracı adamlarsınız lan siz? Buna bak buna. Utanmasa karşımda alacak.
Hicabi abi beni affet, affet.
Kes lan kes. Acemi tiyatrocu seni. Artist mektebine yollamak lazım sizin hepinizi. Emin at nerede?
Hicabi abi ben seni anlatamıyorum derdim herhalde. Bizim senin atla ne işimiz olacak Allah'ını seversen?
Ne dedin sen? Ne dedin? Bizim mi dedin? Ulan hani kavgalıydınız siz?
Biz dediysem ağız alışkanlığından biz demişimdir Hicabi abi. Benim senin atla ne işim olacak demek istedim ben. Ayrıyetten benim bozuştuklarımın, küsüştüklerimin, ilişkimi de kesiştiklerimin senin atla ne işi olacak demek istedim ben. Atın köküne kıran mı girdim Emel katta?
Ülen siz beni salak zannediyorsunuz emme. O sadıçlığını söyle, kiminle aşık attığını bilsinler. Ben de Hicabi makasçıysam bunun hesabını sorarım sizden. Gözüm üstünüzde. Şimdi uykuların kaçsın Emin. Şimdi kaçsın.
Hicabi abi sen de eski naylonla demirler falan var mı? Benim elim acık sıkışık da bu aralar.
Eskici.